Şu fani dünyada ömür geçerken, gözlerim yaşardı, sel vurdu beni. Ellerin dalında çiçek açarken, saçlarım döküldü, kel vurdu beni. Kimi tatil yapıp sevincinden uçarken, kimi ecel şerbetini erken içerken, yağmurdan, toludan, selden kaçarken, dizlerim ağrıdı, yel vurdu beni. Sağlığımı sakınırken kendi gözümden, tebessümü eksiltmedim yüzümden, romatizmadan korkuyordum dizimden, omuzum soğuktu, bel vurdu beni. Gençliğim gitmez kocamam derken, dişlerim çürüdü, döküldü erken, şimdi korkuyorum reçeli yerken, içindeki sevdiğim gül vurdu beni. Yorulmazdım dağda davar güderken, Ortaköy'e yayan yürüyerek giderken, şimdi altımda arabam varken, otobanda yoruldum, yol vurdu beni. Yıllarca ağzıma muka doldum, sonunda huzuru şiirde buldum, doğruyu söyledim, dostumdan oldum, en çok güvendiğim dil vurdu beni. Hayati kin tutmadı, kötülüğü unuttu, ağzındaki baklayı çıkarmadı, yuttu, Fenerbahçe adında bir takım tuttu, Denizli'den yediği gol vurdu beni.